Bugün çok özel bir videoyla karşınızdayım.
Ne?
Bugün tam üç beş beş abone özel size çok mega bir kutu açılımı yaptım. Gördüğünüz gibi üç bin pembe taşım var. Ve o üç bin pembe taşla iki mega kutu açacağım. Kupa yolunda da savaş kutusu, güç puanı yüz altın ve buraya ise mega kutu, büyük kutu, büyük kutu, büyük kutu, savaş kutusu, savaş kutusu ve altın. Arkadaşlar ilk olarak kutu açılımından başlayalım. Siz de videoya like atıp kanalımıza abone olursanız böyle çok güzel videolar atarım işte. Size dedim çok güzel videolar atarım diye. Abonem. Abone beş olduğu için özel video. Şimdi ilk savaş kutusunu açalım. Çıkmadı. Yok, çıkmadı. Hem neye vereceğim? Tabii ki de şeye. Sonra yüz altını alalım arkadaşlar. Şimdi buraya gelelim. Savaş kutusunu aç. Çıkmadı. Altını al. Savaş kutusunu da açalım. Arkadaşlar çok güzel bir video olacak. Açtım. Büyük kutu. Çıkmadı. Bunu da açtım. Çıkmadı. Hadi şundan çıksın. Daha üç mega kutu açacağız arkadaşlar. Bu ne ki? Bundan da çıkmadı. Şimdi ilk bu megayı açalım. Hoppa. altı yazdı buradan. Ne geliyor? Karşım bas. Senin şansın belki güzeldir. Bas.
Arkadaşlar abi abi abi.
Arkadaşlar! Gerçekten montaj değil lan. Oha! Arkadaşlar!
Arkadaşlar arkadaşlar oha oha Leon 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 Leon.
Oha! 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 Dur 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 dur. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Oha!
Oh, oha oha Leon.
Oha! Arkadaşlar yok artık. Yok artık. Yok artık.
Artık arkadaşlar.
Oha! Yok! Oha! Lan bu ne? Arkadaşlar hiç ama hiç beklemiyordum. Hiç ama hiç beklemiyordum. Yok artık.
Abi abi nefes nefese kaldım abi.
Yok artık. Bu rüya değil. Rüya değil mi bu? Oha! Rüya bela değil.
Hani?
Daha bir de iki mega kutu da açacağım.
Oha! Abi sen o.
iki mega kutuyu da açtım. Bundan beş yazdı.
Benim şansıma çıktı. Teşekkür et bana.
Bundan da beş yazdı.
Benim şansıma çıktı adam al. Çak bana abi, çak bana.
Arkadaşlar Leon.
Çak, benim şansıma çıktı.
Leon.
Leon, Leon, Leon.
Allah. Leon, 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 Leon. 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 Arkadaşlar şu an çıldırmadayım. Arkadaşlar. Arkadaşlar vallahi bu gerçek değil. Ben buna inanmıyorum. Ama inanmam lazım arkadaşlar. Yuh, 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 yuh.
Yuh. Yuh. Dünya rekoru arkadaşlar. Bin kupada Leon. Oha. Yuh yuh yuh. Yuh. Oha. Oha. Arkadaşlar. Leon. Leon. Leon.
Benim şansıma çıktı lan adam ol.
Ah, Leon mu?
Ar arkadaşlar.
Ama ilk mega kutuya böyle dokunduğumuzda o şans zaten belli olur. Ben aksesuar çıkacak sanıyordum.
Arkadaşlar be Arkadaşlar benim adım Seymen Aslan Oyun. Benim kanalıma da abone olun. Benim şansıma çıktı Leon arkadaşlar.
Arkadaşlar yuh. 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 Leon, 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 aman, aman Allah'ım, aman Allah'ım, hedef tahtasını da aldım.
Arkadaşlar abim şokta. Abim hatta.
Aha, aman, aman Allah'ım, o neydi Allah, Allah'ım sen büyüksün.
Allah'ım. Allah'ın
Oho!
Allah büyük işte Allah.
Yok artık, yok artık.
Benim şansıma.
Arkadaşlar bin dört yüz kupada Leon çıkardım. Benim arkadaşım da on sekiz bin kupa. Şöyle onu da göstereyim. Leon var, sendisi var. Ama arkadaşlar kolekte çıktı. Leon, Leon inanamıyorum hala.
Abi! Bu nasıl şans? Ar o kutunun arkasından bir tane daha kutu geldi.
Leon, Leon. Bu ne ya? Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Ben galiba bayılacağım.